Evet değerli izleyenlerimiz, emekli promosyon ödemeleri 10.000 TL sınırında. Hangi banka ne kadar emekli promosyonu veriyor? En yüksek veren banka hangisi ve ne kadar veriyor? Başvuru nasıl yapılır? Hepsi videomuzda. Banka promosyonları milyonlarca emeklinin gündeminde yer almaya devam ediyor. En yüksek emekli promosyonu veren bankaların listesi araştırılırken tutarlar 10.000 TL'ye kadar dayandı. Bilindiği üzere, tutarlar maaş aralıkları ve bankaların kampanyalarına göre değişkenlik gösterebiliyor. Peki, en yüksek emekli promosyonu ne kadar ve hangi banka veriyor? İşte emekli promosyon veren bankaların listesi. Kampanya süreleri değişti. Banka değiştirmek isteyen emekliler için son başvuru tarihi, 31 Ağustos olarak belirlenmişti. Birçok bankala, emekli promosyon kampanya sürelerini 30 Eylül 2022 tarihine kadar uzatma kararı aldı. Daha önce emekli promosyonu almış fakat taahhüt süresini tamamlamamış olanlar da banka değişikliği yaparak yüksek promosyondan yararlanabilir. Emekli promosyonları 10.000 liraya dayandı. Emekli banka promosyonu ve ödemelerin ulaştığı rakamlar ile son dönemde gündeme oturdu. Bazı bankalar emeklilere 8.000 liranın üstü ödemeler içeren kampanyalara imza atarken, ek ödemelerle bu rakam 10.000 liraya dayandı. Emekli promosyon kampanyaları Eylül ayı için de yenilendi. Birçok banka emekli maaşı taşıma işlemi sonrası, 7.000 TL'nin üzeri ödemeyi taahhüt ederken, bazı bankalarda ek ödemelerle bu rakamı daha da yukarı taşıdı. Bankaların çoğu kampanya bitiş tarihini ise 31 Ağustos olarak duyurmuştu. Bankaların bu tarihten sonra emekli promosyon kampanyalarını Eylül ayı için de güncelledi. Emekli maaşı taşıma için birçok emeklinin kafası karıştı. Emekli promosyon tutarlarının hızla yükselmesi, milyonlarca emeklinin kafasında bir takım soruları beraberinde getirdi. Eylül ayı ile birlikte yeni kampanyaları duyuran özel bankalar eski müşterilerine de önemli avantajlar sağlıyor. Emeklilere yapılan enflasyon artışlarıyla birlikte maaşların yükselmesi toplam miktarın 500 milyar lirayı bulmasını sağladı. Bu pastadan pay almak isteyen özel bankalar ise kampanya üstüne kampanya düzenliyor. Yenileyerek rakamı yükseltin. Promosyon almak için 3 yıllık taahhüt şartını tamamlayanlar bu kampanyaları inceleyerek bir banka ile anlaşma yapıp 10.000 lirayı bulan promosyonu alabiliyor. Ancak 2020 ve sonrasında promosyon anlaşması yapanların henüz süresi bitmedi. Fakat özellikle 2020 yılında anlaşma yapanların aldığı promosyon rakamları bugün verilenlerin onda biri kadar bile olmamıştı. 500 TL'den başlayıp 1500 liraya kadar çıkan promosyonları alan emekliler şimdi yüksek paraları almak istiyor.
Bunun için yapılması gereken işlemler hiç de zor değil. Farkı ödemek yeterli. Bu noktada sizin emekli promosyonunun aldığınız tarih çok önemli. Diyelim 2021 yılında promosyon aldınız ve size 1500 TL ödendi. Sizin yeniden promosyon almanız için süre 2024 yılında dolacak. Bu durumda sizin henüz 2 yıl daha beklemeniz gerekiyor. Oysa bankanız şu anda 1500 TL'nin çok üstünde promosyon ödüyor. Bu durumda sözleşme bozmanız gerekecek. 3 yıl için söz verdiğinizden dolayı 2 yıllık promosyonu geri iade edeceksiniz. Yukarıdaki örneğe bakarsak bu emeklimiz aldığı 1500 TL'nin 1000 TL'sini geri ödediğinde artık yeniden bir anlaşma yapma hakkı doğuyor. Böylece emeklimiz isterse aynı bankaya isterse farklı bankaya başvurarak yeni promosyonu alabiliyor. Bloke konulamıyor. Bu arada bazı bankalar eğer o bankadan kredi kullanmışsa emeklinin banka değiştirmesine izin vermiyor. Oysa kredi ile promosyonun bir ilgisi bulunmuyor. Kredi borcu zamanında ödendiği sürece emekli istediği bankadan maaşını alabiliyor. Bazı bankaların da sözleşmesini bitiren emeklilere çok küçük rakamlar teklif ettikleri şikayetleri bulunuyor. Tüm şikayetler için tüketici hakem heyetlerine başvurmak mümkün. 10 soruda emekli promosyonları için tüm merak edilenler. İşte banka banka emekli promosyon kampanyaları ve 10 soruda emeklinin en çok merak ettikleri. Hangi banka ne kadar emekli promosyonu veriyor? İşte banka banka merak edilen o liste. Akbank. Maaşa göre 4650, 5800, 7000 lira promosyon ödüyor. Ayrıca en az 2 otomatik fatura talimatı verene 250 lira, kredi kartı alarak 1250 lira ve üzeri harcama yapanlara 250 lira çip para ödüyor. Böylece emeklilerin kazancı 7500 liraya kadar çıkıyor. Maaş yatmadan 2 gün önce faizsiz para çekme fırsatı sunuyor. Denizbank. Maaşa göre 675, 850, 1000 lira promosyon ödüyor, bir otomatik ödeme talimatı verenler ek ödülle maaşa göre 1425, 1600, 1750 lira alabiliyor. Garanti BBVA. Maaşa göre 4850, 6000, 7250 lira veriyor. Emekli yakınını getirene 250 lira ilave ödeme gerçekleştiriyor. Bir yakını da getiren 7500 liraya varan ödeme imkanı elde ediyor. ING. Maaşını taşıyanlara maaşa göre 4650, 5800, 7000 lira veriyor. Emekli yakınını getirenler her bir kişi için 250 lira alıyor. En fazla 5 emekli yönlendirmesi için ödül kazanılabiliyor. İş Bankası. İş Bankası 31 Ekim'e kadar devam edecek kampanya kapsamında maaşını taşıyanlara maaşa göre 5000, 6250, 7500 lira promosyon ödemesi yapıyor.
Ayrıca emekli tanıdığını İş Bankası'na getirenlere, pazaramada geçerli 500 liraya varan Mexipuan hediye ediliyor. Maaşını taşıyan emekliler, Maksimum kart ve ek kartları için aidat ödemiyor, havale ve EFT'lerini İşsep ve internet şubesinden ücretsiz yapabiliyor. QNB Finansbank, maaşa göre 4650, 5800, 7000 lira ödüyor. Ayrıca emekli yakınını önerene kazandırdığı her bir yakını için 1000 lira veriyor. Promosyon başvurusu yapıp bir emekli yakınını öneren 8000, 3 emekli yakınını getiren 10.000 liraya varan para alabiliyor. Şekerbank, maaşını taşıyanlara maaşa göre 1500, 1750, 2000 lira veriyor. Ayrıca 3 ay ötelemeli kredi kullanım fırsatı, ücretsiz havale ve EFT, eve teslim maaş, şubede işlem önceliği gibi imkanlar da sağlıyor. Türkiye Finans, maaşını taşıyanlara maaşa göre 2250, 3000, 5000 lira veriyor. Ayrıca emekli yakınını getirenlere her bir kişi için 250 lira ödüyor, 10 kişi için bu ödemeden yararlanılabiliyor. Maaş yatmadan 3 gün önce 1000 liraya kadar ücretsiz para çekme fırsatı da sağlıyor. Yapı Kredi, maaşa göre 4850, 6000, 7250 lira ödüyor. Maaşı taşıyıp 60 gün içinde fatura ödeme talimatı verenler 100 lira ek nakit ödül kazanıyor. Emekli yakınını bankaya getirenlere de her kişi için 250 lira ödüyor. Toplamda 10 kişi için bu imkandan yararlanılabiliyor. Kuveyt Türk, maaşa göre 4000, 5000, 6000 lira ödeme yapıyor. Kart ile ilk 100 lira ve üzeri market alışverişine 20 lira puan hediye ediyor. Ortak ATM'lerden iki kez ücretsiz para çekimi, limiti 2000 TL, dijital kanallardan ücretsiz EFT ve havale, aidatsız kart imkanı sunuyor, mevduat hesaplarından hesap işlem ücreti almıyor. TEB, 2 fatura ödeme talimatı verenlere 3800, 4575, 5500 lira ödüyor. Ayrıca emekli yakınını getirenler de her bir kişi için 250, toplamda 500 lira kazanıyor. Avantajlı sigorta paketleri, özel faiz oranlı kredi, çağrı merkezi, internet ve mobil şubeden ücretsiz havale ve EFT, aidatsız kart, öncelikli çağrı merkezi hattı gibi fırsatlar da bulunuyor. Emekli maaşı taşıma işlemi ve banka promosyonları için nelere dikkat edilmeli? İşte emekli promosyonları ve emekli maaşı taşıma işlemleri için merak edilen soruların yanıtları. 1. Emekli promosyon tutarını bankalar istediği gibi belirleyebiliyor mu? Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK ile protokol imzalayan bankalar promosyon ödemesi yapıyor.
Bu protokolde en düşük promosyon tutarı belirleniyor. Bankalar bunun altında ödeme yapamıyor ama üstüne çıkabiliyor. 2. Ne kadar ödeme yapılıyor? 2020'de imzalanan protokolde taban promosyon tutarı 1500 liranın altındaki maaşlar için 500, 1,500 ila 2,500 lira arası maaşlar için 625, 2500 lira üstü için 750 lira olan belirlenmişti. Ancak özel bankaların kampanyalarıyla tutarlar ek ödemelerle beraber 10.000 liraya kadar çıktı. Kimi bankalarda emekli yakınını getirenlere her kişi için 250 lira ödeme yapıyor. 3. Emekli promosyonları için hangi şartlar var? Bankadan promosyon almak için tek şart, 3 yıl maaşımı sizden alacağım, taahhüdü vermek. Kimi bankalar hiçbir ek koşul olmadan, kimileri de maaş taşıma ya da ek ürün kullanma koşullarıyla yüksek ödeme yapıyor. Bazı bankalar emekli yakınını getirenlere ek ödeme veriyor. 4. Kimler 3. promosyonu alacak? Emeklilere promosyon imkanı ilk olarak 2017'nin Şubat-Mart döneminde hayata geçti. 2017'de ilk promosyonlarını alanlar, 2020'de ikinci kez promosyon imkanı elde ederken, üçüncü promosyonlarını da 2023'te alabilecek. Önümüzdeki yılın Şubat-Mart döneminden itibaren 3. promosyon kapısı açılacak. Sosyal Güvenlik Kurumu ile bankalar arasında yeniden protokol imzalanırken, bu protokol ile taban promosyon tutarlarında artış gerçekleşecek. 5. Banka tercihi yaparken nelere dikkat edilmeli? Promosyon imzasını atmadan önce kampanyaların şartlarının detaylıca okunarak karar verilmesi önemli. Kimi bankalar şartsız olarak yüksek promosyon ödemesi yapıyor. Kimileri de maaşını taşıyanlara ödemeyi artırıyor. Bankaların bazıları da ek ürün kullananlara ya da kredi kartıyla aylık belirli tutarlarda harcama yapanlara yüksek promosyon veriyor. İstediğiniz ödemeyi almak için pek çok şartla karşılaşabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Şartları yerine getirip getiremeyeceğinize göre kararınızı verin, yoksa sonra üzülebilirsiniz. 6. Emekli olacağım. Nasıl banka promosyonu alabilirim? Emekli sandığından emekli oluyorsanız, çalıştığınız kuruma vereceğiniz emeklilik dilekçesinde maaş ve ikramiye ödemeleri için banka tercihinizi belirtebilirsiniz. SSK veya Bağkur'dan emekli oluyorsanız, E-Devlet üzerinden veya SGK il, ilçe müdürlüklerine emeklilik başvurusunda bulunurken dolduracağınız tahsis talep ve beyan taahhüt belgesinde maaşınızın yatırılacağı banka tercihini belirtebilirsiniz. Maaş bağlanır bağlanmaz da taahhüt verip ödemenizi alabilirsiniz. 7. Emekli maaşı taşıma işlemi nasıl yapılıyor? Sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı gösteren kimliğinizle birlikte size en yakın banka şubesine giderek ya da bankanın internet ve mobil şubesinden e-devlet şifresiyle banka değişikliği işleminizi yapabilirsiniz.
Bankalar maaşında promosyon blokesi bulunanların ise şubeye gelmesini istiyor. 8 Taahhüdüm var, ancak kampanyalardan yararlanmak istiyorum. Bankamı değiştirebilir miyim? Banka promosyonunu aldıktan sonra daha cazip bir fırsat çıkarsa, bunu değerlendirmeniz mümkün. Bankanızdan tutarı artırmasını isteyebilir ya da başkasına geçebilirsiniz. Bankayı değiştirmenin herhangi bir cezası yok. Sadece, aldığınız promosyon ödemesinden kalan süreye ait kısmı iade etmeniz gerekiyor. 9 Promosyonda iade tutarı nasıl hesaplanır?